Gussasından başımın kıl gibi incelmiş tenüm, kim tenümle tıygı ortasında başumdur hicab. Gussasından başımın, başımın derdinden, eleminden, kederinden, acısından, başımın gussasından tenim kıl gibi inceldi. Çünkü keder insanı zayıflatır. Aşk derdi insanı ipe döndürür. Baş vücudu yönetir. Başın içinde olanlar vücuda bir hal verir. Şaire de böyle olmuş. Gussasından başının kıl gibi incelmiş teni. Kim diyor, o kadar ki demek tenümle tıygı ortasında başumdur hicap. Yani benim vücudumla onun kılıcı, yani sevgilinin kılıcı arasında başım hicaptır. Yani başım utancın ta kendisidir. Başım utançtır diyor. Çünkü sevgilinin beni öldürmesine, bana eziyet etmesine, kanımı dökmesine engel oluyor başım diyor. Aşığın başının tepesinde onun başını almaya azmeden eli kılıçlı bir sevgili hayal edin. Sevgilinin kılıcı ve aşığın vücudu arasında ne var? Aşığın başı. İşte diyor, buna engel olduğu için, tenimi kesip biçmesine engel olduğu için başımdan utanıyorum. O kadar utanıyorum ki utanç benim başımdır diyor. Çünkü sevgilinin aşığa cevrine alışığızdır. Sevgili aşığın canını almak isteyebilir, bu normaldir. Kanını dökmek isteyebilir, bu mutattır, adet böyledir. Fakat aşığın ona cevri karşılaşılmış bir şey değildir. Aşık o istese zaten ona canını verecek. O yüzden de diyor, buna engel olduğu için başımdan utanıyorum. Yani aslında şairane bir bakışla başını onu almaya çalışan sevgilinin kılıcı ve onun altındaki gövde arasında vuslata mani olan bir engel olarak görüyor. Çünkü sevgilinin her şeyiyle vuslat istiyor şair. Yani sevgiliyi her şeyiyle istiyor. Yalnızca bugünkü gibi iyi huylarıyla, mutlu zamanlarda istemiyor. Onun cevrini, cefasını, çünkü tamamını gerçekten seviyor. İşte gerçek bir aşkta sevgili cana kastetmek istiyorsa buna engel olan şey aşığın başı da olsa aşık ona düşman. İşte bu da onun beyti.